Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Alize'nin pufi ipliğiyle tığ ve şiş kullanmadan çok güzel bir atkı tarifi paylaşacağım. İnanılmaz kolay bir model. Sadece iki sıradan oluşuyor. Hiç örgü bilmeyenler bile eminim ki bu modeli çok rahatlıkla yapabilirler. Bakın şöyle modeli ve dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Yumuşacık bir dokusu var. Böyle birkaç saat içerisinde rahatlıkla e, tamamlayabileceğiniz bir proje oldu. Bunu çocuklarınızla dahi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı var. Bütün yapım aşamasını ne kadar ip kullandığımı ve ölçüsünü de video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Atkım için Alize'nin pufi ipliğini kullandım. Bakın şöyle ip üzerinde hazır ilmekler var. Tığ ve şiş kullanmadan atkımızı hazırlayacağız. Şimdi burada modelimiz ikinin katlarından oluşuyor. Yani çift sayıyla başlamanız gerekiyor. Şimdi burada küçük bir örnek e, tarif edeceğim sizlere. Büyük atkımdaysa on dört ilmekle başladım. on dört ilmekle başladığım zaman kısa kenarının ölçüsü yirmi iki santim oldu. Sizler bu sayıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Daha kısa, daha uzun isterseniz eğer istediğiniz sayıyla başlayabilirsiniz. Burada önemli olan ikinin katları şeklinde, yani ikinin katları ne demek? iki artı iki artı şeklinde ilmeklerinizi hazırlamanız gerekiyor. E, toplamda üç yumak kullanarak ben atkımı bitirdim. üç yumak tamamen bittiğinde de atkımın uzunluğu iki metre uzunluğunda oldu. Şimdi burada küçük bir örnekte modeli sizlere tarif edeceğim. Dediğim gibi buradaki büyük atkımda on dört ilmekle başlangıç yaptım. Şimdi başlayalım. iki, dört, altı, altı ilmek modelimizi tarif etmek için yeterli olsun. Şöyle küçük bir örnekte modeli tarif ediyor olacağım. Şimdi burada başlangıçta şöyle bir miktar uzun ip bırakın. Eğer böyle direkt ilmekle başlamışsa e, ipinizi şuradaki ilk ilmekten şöyle dibinden ipinizi kesip buradaki şu uzun ipi elde edebilirsiniz. Sonradan bu ipi gizlemek için kullanmış olacağız. Şimdi dediğim gibi küçük bir örnekte modeli tarif edeceğim. iki, dört, altı. Bakın ikinin katları şeklinde sayımızı hazırlıyoruz. Şimdi burada küçük bir modelde tarif ediyor olacağım. Direkt e, modele başlayacağız. Model iki sıradan oluşan çok çok kolay bir model. Hatta şöyle sekiz yapalım. iki, dört, altı, sekiz ilmekle modelimizi tarif edelim. Şimdi yumaktan gelen ipi bakın arka tarafa alıyorum. Bu ayırdığım sekizinci ilmek. Yumaktan gelen ilmeği bu ilk ilmeğin içerisinden arkadan öne doğru geçirerek düz örgü yapıyorum. Sonra diğer ilmekleri, bakın sıradaki diğer iki ilmeği birinci ve ikinci ilmek ya da sol ve sağ şeklinde de söyleyebiliriz. Şimdi bunları çaprazlayacağız. Soldaki üste gelecek şekilde bakın. Sağdaki ise altta kalacak ve sola geçecek. Bakın çaprazlıyorum.
Şimdi yerleri değişmiş oldu. Soldaki ilmek sağa, sağdaki ilmek sola geçmiş oldu. Sonra ne yapıyorum? Bu şekilde çaprazladıktan sonra sıradaki bakın yumaktaki ilmeği alıyorum. Ördüğünüz ilmeği buradan geçirirseniz burada eksiltme yapmış olursunuz. Mutlaka yumaktaki ilmeği takip ederek, eğer burada fazla bıraktınız bir diğerini aldınız, burada bu defa artırma yapmış olursunuz. Buna mutlaka dikkat edelim. Şimdi yumaktaki sıradaki ilmeği bakın çaprazladığım ilmeklerin içerisinden sırayla arkadan öne doğru geçiriyorum. Hep aynı yönde çalışıyoruz. Bakın arkadan öne doğru. Şimdi bu iki ilmeği çaprazladık. Diğer iki ilmeği yine aynı şekilde, bakın bu sıra hep böyle devam edecek. Soldakini sağa doğru üstte tutarak çaprazlıyorum. Bakın diğerini de alta geliyor. Hemen sırasıyla ilmeklerin içerisinden geçiriyorum. Çok kolay bir örnek. Sadece iki sıradan oluşuyor. Bakın çaprazladık. Şimdi diğer üç ilmek kaldı. Birini tek örerek bitireceğiz. Buradaki iki ilmeği de tekrar bakın hep aynı yöne çaprazlıyoruz ve sırasıyla ilmekleri içerisinden geçiriyoruz. Sonda bir tane ilmeğimiz kalıyor. Bu bir tane ilmeği de düz bir şekilde örüyoruz. Başlangıçta olduğu gibi. Başlangıç ve bitişte hep böyle tek ilmeklerimiz kalacak. Şimdi böyle bir şeye benzemiyor ama şimdi bakın model ortaya çıkacak. Şimdi bakın ne yaptık? İpliğimiz buradaydı. Soldan sağa doğru geldik. Şimdi ip sağ tarafta. Sağdan sola doğru gideceğiz. Örgümüzü hiç çevirmeden ilerleyeceğiz. Geliyoruz ve yumaktaki bakın ilmeği ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Yine ilkini tek örüyorum. Şimdi soldakini sağa doğru çapraz, çaprazlamıştık. Şimdi tam tersi çaprazlıyoruz. Bu iki sıranın tekrarından oluşuyor model. Şimdi bakın ilk e, ilmeği tek ördük. Şimdi diğer iki ilmeği ters e, alt sıradaki noktanın ters yöne çaprazlıyoruz. Böyle çaprazlamıştık. Şimdi bu şekilde sağdakini sola doğru üstte kalacak şekilde çaprazlıyoruz bakın. Alttakinin tam tersi şekilde çaprazlayarak sıradaki ilmekleri bakın yumaktan gelen ilmeklerin içerisinden geçiriyorum bu şekilde. Şimdi bu sırada hep böyle devam edecek. Bakın sağdaki ilmeği üst kısımda tutarak sola doğru geçiriyorum. Ve sırasıyla bu ilmekleri de örüyorum. Mutlaka yumaktan gelen ilmekleri sırasıyla örelim. Fazla ilmek bırakmayalım ya da ördüğümüz ilmeği örüp geçirmeyelim.
Bakın tekrar aynı şekilde çaprazlıyorum ve sırasıyla yumaktan gelen ilmekleri içlerinden geçiriyorum. Ve sonda yine bir tane ilmeğim kalıyor. Bu bir ilmeği de yine aynı şekilde örüyorum bakın. Umarım açıklayıcı olmuştur. Model sadece bu iki sıranın tekrarı. Şimdi yeni sıraya geçerken birinci sıranın birebir aynısını yapmış olacağız. Hemen yumaktan gelen ipi bakın tutuyorum ilmeği. Önce ilk ilmekten tek geçiriyorum. Sonra bakın soldan sağa giderken birinci sırayı tekrar ediyoruz. Soldaki ilmek sağ tarafta üst kısımda kalacak şekilde çaprazlıyorum ve sıradaki ilmekleri bakın bu şekilde geçiriyorum. Şöyle düşünelim. Birinci ilmek, ikinci ilmek, birinci ilmeği bakın ikinci ilmekle bu şekilde üstte tutarak yer değiştiriyorum. İkinci ilmek şimdi birinci ilmek oldu ve sırasıyla yumaktan gelen ilmekleri geçiriyorum. Çok çok kolay. Sadece iki sıranın tekrarı. Hatta eliniz alıştığı için ben sürekli bu şekilde size göstermek için böyle çaprazlıyorum. Eliniz alıştıktan sonra bakın hiç bunu çaprazlamıyorum bile. Direkt önce bu ilmeği öreceğim. İkinci ilmek birinci ilmek olduğu için hemen tutuyorum, bu şekilde örüyorum. Sonra birinci ilmek ikinci ilmek oluyor. Bakın eliniz alışınca daha pratik şekilde yapıyorsunuz. Sonda kalan ilmeği de tek şekilde örüyorum. Şimdi bakın ip sağ tarafta, sağ taraftan da giderken tam alt sıranın ters noktasına, ters olacak şekilde. Önce ilk ilmeği tek şekilde bir tane tek örüyoruz. Tek ördükten sonra diğer iki ilmeği çaprazlıyorum bakın. Alt noktanın tersi olacak şekilde. Ve sırasıyla ilmekleri içerisinden geçiriyorum. Ve bakın bu şekilde bu zikzak görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Şöyle kenara koyacağım. Bu üç yumağı bitirene kadar bakın model bu şekilde devam ediyor. En son şu bitiş kısmını yapmadım sizlere göstermek için. üç yumak bitti bakın. üçüncü yumağımdan kalan son ilmeklerim. Ne yaptım burada? E, bitirdim. İpim bu kadar kaldı. Bir sıra daha örmez. Şimdi burada bitirmem gerekiyor. Bakın model ortaya çıktı. Ne yapacağım? İpimin olduğu noktadan bu taraftan başlayacağım. Eğer yumaktan gelen ipim bu taraftaysa buradan başlayarak ilmekleri kapatmaya başlıyorum. Sırayı tamamladık. Bakın. Şimdi ilk ilmeğim bu. Birinci ilmek bu. İkinci ilmek bu. Sıradaki ilmek. İkinci ilmeği birinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum. İlmek kapatma yapıyorum artık. Şimdi birinci ilmek bu. İkinci ilmek bu. İkinci ilmeği birinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve çıkarıyorum. Şimdi birinci ilmek bu oldu. İkinci ilmek. Bakın içinden Bu şekilde geçirerek her bir ilmeği zincir dediğimiz teknikle bakın bu şekilde bitişini yapmış oluyoruz. Eğer isterseniz dördüncü bir yumakla daha uzun da yapabilirsiniz. Ya da on dört ilmekle değil de on ilmekle başlayıp bir tık daha uzun yapabilirsiniz. üç yumak kullanacaksanız eğer. Dediğim gibi enini boyunu ölçüsünü sizler istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Uzunluğunu vesaire ne kadar istiyorsanız. Şimdi bakın buradaki son tek ilmek. Bunun da içerisinden geçiriyorum. Şimdi burada bitirme yapacağım. Bakın yumaktan gelen bunu ördüm. Yumaktan gelen sıradaki ilmeğim bu. Şimdi bunun hemen şöyle dibinden ipimi keseceğim. Ve sonra bunu da hemen şuradan kesiyorum. Çok aşırı uzun bırakmaya gerek yok. Bakın artan ipim bu kadar. Bunu çıkartıyorum. Sonra bu kestiğim uzun ipi bu son ördüğüm ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bunu şöyle arka tarafa alacağım. Almadan önce de şu ara noktalardan mutlaka geçirerek bir miktar şöyle ipi arka tarafta gizlemiş olacağım. Elimle belli boşluklardan geçiriyorum bakın. Sonra bu ucu da dikeceğiz. Yeni bir yumağa geçerken daha önceden video paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Yeni bir yumağı nasıl bağlarız Alize Puffy ipliğini. Ben dikerek bağlıyorum. Önceden düğüm atıyordum ama düğüm yaptığınız zaman iplik israfı oluyor. Bakın böyle hayalet ip denilen ipler var. Tuhafiyelerde satılan bir dikiş iğnesiyle. Şimdi bakın bu ipin ucunu mutlaka dikmek gerekiyor ki e, yoksa makineye attığınız zaman, ürünü yıkadığınız zaman sökülmeler olur. Bunu istemiyoruz. Şimdi bu ucu şöyle tutup arka tarafta belli olmayacak şekilde dikmeye başlıyorum. Bunu güzelce sabitleyeceğiz, dikeceğiz. Sapasağlam oluyor. Hiçbir şekilde açılmayacak. Yine başlangıçtaki ipi de bakın şöyle göstermek istiyorum. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor bu arada. Ters kısmı da bakın ters kısmı da yine güzel görünüyor. Bu sondaki ipi de yine aralarda gizleyerek burada yapmış olduğum gibi, bitişte yapmış olduğum gibi bu ipin ucunu da gizlemiş olacağım. Yeni ipe bağlarken de e, ilmekleri böyle bakın dikerek birbirine e, bağlantı yapıyorum. Bu şekilde de tamamlamış oluyoruz. Bakın tarifimiz bu şekilde. Ölçülerinde ne kadar ip kullandığımı da sizlerle paylaşmış oldum. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.